Yandı.
He?
Yandı.
Ne?
Öyle camiye çalışma yaptı. Zannesi var, var da güzel mesele yaptı.
Neyse.
Bacan abi söyleyeceğim dedi. Efendim da gitti bir kahveye. Ulan geldi orada göçmüş dedi. Bir şey bu dedi. Bir çarşımızı ağzından ersin. Lan çıkarttı bir, bir miktar para verdi, git bu kadar ye. Ama bacanak bu boyda oğlum dedi de beni bırakmaz dedi. Hadi ya. Bırakmadı.
Muhtarlık seçimi yakında he? Ne zaman? Ne gidiyor?
Daha bir şey daha değil mi?
Nasıl bir daha?
Var epey daha var.
Bir tane gel, bir tane gel.
Abi gelecek abi.
Bizim köy muhtarlık seçimi öyle.
Sunuyor mi?
Bura, bura.
Oo. Orhan
on sekiz aylık muhtar seçimi.
hanım, hanım diyor işbirliği.
Bilmem. on, şimdi gitti ya muhtar.
Ne?
Muhtar gitti ya.
Hı.
Anne öyle de ha.
Ha.
Sen yok muydun orada muhtarlık seçimi? Sen yok muydun şeyde? Kırandasyonda vardın da. Muhtarlık seçimi diyor, muhtarlık.
Ha.
He.
Yakın.
Bir ay kalmadı.
Bu.
Aynı.
He, bir tane gelmişsin de. Sandığa. Numara kim aday var?
Kime yazar?
Zangarlı Orhan'a. Zangarlı Osman da aday.
Bir de bir Osman.
Bir Osman bir de bizim Osman.
Bu.
He.
Ya yok öyle Osman dedi bana biri de bana ver dedi.
He.
Sen kadar bir dedi, biri e, iki kişi misin dedi. Bir, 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 bir dat var dedi. Dedim Osman bakalım.
Gel doldurayım sana taze bir çay gel.
Gene, gene şimdi gene köyündeki adamları vermez daha daha.
Anne kullandı. Ben su var mı? Çok da ayağıma su.
İyi. Şimdi burada da ki burada mesela şey var. Para gibi mesela diyorum pek şey değil var. Bize, bize ne zarar olacak?
Ne fark eder? Ha Osman oldu, ha Orhan oldu.
Evet.
Olsun, Osman olacağını olsun Orhan.
Oradan tamam ne fark eder ya?
Bakın ben ne vereyim?
Bu vermeyecek o. Bu çünkü bu, bu yanlışını tuttu.
O, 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 o bilir ben vermeyeceğim.
Bu biliyor.
Ne?
Niye?
O işi karış.
Bu her şey
Ona ben rey vermem.
Bu, bu, bu niye bir kere bu yaptı ama ne oldu anlayamadım.
Hangi yönde?
Ben
İş yapaydı da dedi ve şey bunlar bilmem dedi.
Muhtar olan adam şu an kendine hakim olacak. Öyle zart yok.
Oradan ben de öyle anlamadım. Ben de buradan
Ne ama ne ben bilmiyorum ki.
Şimdi ben ben şimdi sevmem.
Onu açıklayacaksın.
Evet, nedir?
Bakalım ne diyor? Yaramaz bir şeyse sen de verme ona, ben de vermem.
Ya sen vereceksin, vereyim, vereyim.
Öyle ne biliyorsun sen? Bildiğin de bize.
Aa, adalanma yanmadı mı?
Yanacak.
Lambalar buranın yanmayın.
Ada yanmadı mı?
Taşta, taşta bir lamba yanmaz, ne büyüsü orada.
Var mı sen? Peki yandı dedi. Ya bak okuyayım.
Ben niye bir şeyler bu yaptım. Ya işte ne? Ben dedi, bunlara bahsetmiyorum. Sen dedi kocam var, geldi gidiyor dedi. Sen dedi evimde sen bir aman dedi. Oo. Bunlar bak şöyle değil. Müslümanlar pek şey çıkmaz yani.
Onu da bilmiyorum.
Onu da bilmem.